Güzel bir mahalle diliyorsunuz. Biz de aynı şeyi temenni Tabii.
Çok güzel yani. İnşallah mahallemize yakın yani yolları personel güzel olsun istiyoruz yani.
Tabii. Evet. Evet.
Altyapısı bitsin.
Yani en azından Hacı Bayram Veli ismine yakışan mahalle istiyoruz diyorsunuz.
Yakışır şekilde bir mahalle olsun. Şimdi en şey mahalle bizim mahalle. En pahalı mahalle mahalle.
Şimdi anladığım kadarıyla siz bu tabi Hacı Bayram Veli ismi çok güzel bir zattır, muhterem bir zattır. Yani şu anda anladığım kadarıyla kasetlerini izliyorsunuz, dinliyorsunuz herhalde, onunla getiriyorsunuz.
Evet.
Yani inşallah ileride bu dinleme yerine inşallah mahallemizde bu olayları yaşarız.
Evet.
Bu olayları yaşarız. İnşallah temennimiz o. Değerli izleyicilerimiz, biz yine bu arada değerli kardeşimiz Udi arkadaşımız Gürkan Çiloğlan'dan yine böyle kendi kafasına göre, kendi dünyasından esintileri dinleyelim. Aklınıza ne geliyorsa. Biz böyle rahatça. Dillerine sağlık, teşekkür ederiz. Biz alkışlıyoruz burada. Sayın çok sevgili kardeşimiz, Gürkan kardeşimiz bizi Udunun tellerinde bizi Kahramanmaraş'ımızı dolaştırdı. Ayrıca bu başarısından dolayı kendisini kutluyorum bu genç yaşta ki inşallah ileride çok daha güzel şeyler çıkaracağı musiki ile ilgili bizim inancımız sonsuzdur. Burada hep birlikte katılıyoruz değil mi?